Gençlik ve Spor Bakanlığı başlattı. Anadoluyuz Biz projesi hayata geçirildi. Projeyle öğrenciler farklı şehirlerde tarihi ve kültürel mekanları geziyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın başlattığı Anadoluyuz Biz projesine talep oldukça yoğun. Son olarak Giresun'dan öğrenciler projeyle Erzurum'u ziyaret etti. Öğrenciler Erzurum Kalesi, Çifte Minare, Üç Kümbet, Ulu Cami, Tabyalar, Erzurum Kongre Binası, Atatürk Evi ve Yakutiye Medresesi gibi tarihi ve kültürel yerleri ziyaret etti. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Proje Koordinatörü İbrahim Bilmiş amacının kültürel etkileşimi sağlamak olduğunu söyledi. Bilmiş, öğrencilere tarihi alanların dışında doğal güzelliklerin olduğu alanların da gezdirileceğini aktardı.
Gençlik Spor Bakanlığımızın Eğitim Koordinasyon Genel Müdürlüğü'nün organize etmiş olduğu Anadoluyuz Biz projesi kapsamında Giresun'dan gelen misafirlerimizi, katılımcı gençlerimizi Erzurum'umuzun kültürünü, değerlerini anlatmak için çalışmalarda bulunuyoruz.
Öğrenciler de hem projeden hem de proje kapsamında geldikleri Erzurum'dan memnun kaldı.
Üç kümbetlerdeyiz şu an. Artı Tortum Şelalesi, Yedi Göller ve Abdurrahman Türbesi'ne dahil olduk. Ve en önemlisi de az önce dahil olduğumuz Erzurum Kongresi binasıydı. Orada bize bilgi aktardılar ve bu gerçekten benim için kendi açımdan söylersem çok fazla bilgi birikimi doluydu ve bana çok fazla milli değer kattığını düşünüyorum.
Anıt mezarlık.
Anadoluyuz Biz projesiyle Erzurum'a geldik. Buradaki tarihi mekanları ziyaret ediyoruz. Bugün buradaki üçüncü günümüz. 2 gün içerisinde çok güzel yerlerde bulunduk. Erzurum Kongresi binasındaydık az önce. Dün ise Aziziye tabyalarındaydık. Çok güzel kültürel çeşitlilik katıyor hepimize. Anadoluyuz Biz projesinde ikinci defa bulunuşum. Daha öncesinde Anadoluyuz Biz Malatya projesinde de bulunmuştum. Çok güzel insanlarla karşılaşıyoruz. Proje amacına uygun. Yani bize gerçekten güzel şeyler katıyor.